Vücudun gençlik, enerji ve cinsiyet hormonlarının temel yapı taşlarından biri D H E A'dır. Yani dehidroepiandrosteron. Bu hormon böbrek üstü bezlerinin korteks tabakasında üretilir ve hem erkek hem de kadın vücudunda androjenlerin ve östrojenlerin öncüsü olarak görev yapar. Kısacası D H E A, testosteron ve östrojen gibi etkili hormonların ham maddesidir. D H E A üretimi çocuklukta düşüktür, ergenlik çağında artar ve genç erişkinlikte zirveye ulaşır. Ancak yaş ilerledikçe, özellikle otuzlu yaşlardan sonra doğal olarak azalmaya başlar. Bu azalma bazı araştırmalarda yaşlanmayla birlikte kas kitlesinde azalma, kemik yoğunluğunda düşüş, bağışıklık sistemi zayıflığı ve ruh halinde değişikliklerle ilişkilendirilmiştir. D H A'nın etkisi doğrudan değil, dönüştüğü hormonlar üzerinden gerçekleşir. Kadınlarda östrojenin önemli bir kaynağı olurken erkeklerde testosteron üretimini destekler. Ayrıca bağışıklık sisteminin dengelenmesi, ruh hali üzerinde olumlu etkiler ve kemik sağlığının korunması gibi işlevlere katkı sağladığı düşünülmektedir. D H E A eksikliği kronik stres, uzun süreli hastalıklar veya adrenal yetmezlik durumlarında belirginleşebilir. Belirtileri spesifik olmamakla birlikte halsizlik, libido kaybı, ruh hali değişiklikleri ve genel enerji düşüklüğü şeklinde kendini gösterebilir. Ancak D H E A düzeyini ölçmek ve yorumlamak dikkat ister. Çünkü her düşük seviye mutlaka tedavi gerektirmez. Öte yandan piyasada satılan D H E A takviyeleri dikkatli kullanılmalıdır. Yüksek doz D H E A kullanımı kadınlarda kıllanma, akne, ses kalınlaşması gibi erkeklik özelliklerinin ortaya çıkmasına, erkeklerde ise östrojen artışına ve hormonal dengesizliklere neden olabilir. Ayrıca hormon duyarlı bazı kanser türleriyle ilişkili riskler de tamamen aydınlatılmış değildir. D H E A, yaşam enerjisinin ve hormonal dengenin temel taşlarından biridir. Ancak doğası gereği hassas bir sistemin parçasıdır ve bu yüzden dengesi tıbbi bir dikkatle korunmalıdır. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler diliyoruz.